Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Defona'ya ben söz vermiştim, ayıcık verecektim. Hemen Defona'ya çağırıyorum. Davet ediyorum. Evet. Hiracığım, sen hiç çekiliş yapacak mısın arkadaşlarına?
İlerleyen zamanlarda bakarım.
Aa, bak Defona geldi. Merhaba diyeyim ilk. Merhaba. Merhaba. Bak sana da merhaba diyor. Beril.
Merhaba.
Arkadaşlar Beril Defona'yı ilk defa görüyor. Ben onunla hep karşılaşmıştım. Sana ayıcık vereceğim. Gel. Hangi ayıcı? Sana hangi ayıcığı vereyim? Umut ayıcığı mı? Sırlar ayıcığı mı verir? Sana soruyorum.
Tikki var mı diyor.
Ne?
Bebek tikki var mı diyor.
Üzgünüm ama ben sana ayıcık vereceğim. Sence sırlar ayıcı mı? Umut ayıcığı mı? Work of Workhorse ayıcığı mı? Hangisi?
Work of Art.
Tamam, hadi veriyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel günlerde kullansın. Değil mi Beril? Bence Beril sen hediye ver bak.
Evet.
Çok takipçilerime ben her zaman hediye veririm arkadaşlar. Bu sırada size bir duyurum var. Rica ederim. Sen de ver Beril, ben de arkadaşlara bir şey anlatayım. Arkadaşlar ben bu sıralar hiç video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar yani biliyorsunuz 5. sınıfa geçtim. Çok zor. Her zaman sınava giriyoruz, ediyoruz. O yüzden böyle şey oluyoruz. O yüzden de böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Ama Beril'le birlikte daha videolarımız inşallah gelecek, değil mi Beril?
Evet.
Şimdi Defona verdin mi hediye?
Dur vereceğim.
Bence güzel bir şey ver. Dur diyor. Ne oldu? Bekle Beril, benle şey takas ediyor.
Bakayım.
Bana paylaşımcı ayıcık 2 diyor. <laughs> Beril'cim sence paylaşımcı ayıcığına tiki bebeği vereyim mi?
Yok ben. Ya istersen ver.
Bence Defona ben bir gün cidden müsait olamıyorum. Bir gün müsait olduğumda o tik bebeğini belki çekilişe yapacağım. Tamam mı? Dur, çekiliş yazısı. Üzgünüm. Bir dakika bekle diyeceğim. Çekiliş diyeceğim. Dur kanka, sen hediyeni ver, ben bir şey yazacağım.
Ben verdim.
Ne verdin? Arkadaşlarımıza da söyle.
Ya boş ver.
Ne verdin ne?
Boş ver.
Ne oldu ya?
Boş ver. Bir şey verdim işte.
Efsanevi mi verdin?
Evet.
Oo, tamam o zaman. Şimdi biz ne yazalım? Ha, çekilişte. İnşallah, inşallah da yazalım. Salla. Ki çekilişte.
Work of Hayat'a hediyenin adını Öyküş verdi koydu.
Ya yerim. Belki çekiliş yapacağım. Tamam. Şimdi gel. Sana bir şey göstereceğim. Okuyorum. Evet arkadaşlar. Beril de ne zamandır video atamıyorsun değil mi Beril?
Evet.
Ama bu sırada Beril de bu videoyu kendi kanalına atacak. Arkadaşlar mesela beni takip ediyorsun ya, Beril'i de takip edin. Beril'i de takip edin ki onun da sayısı artsın, değil mi arkadaşlar? Değil mi Beril?
Evet.
Evet bakalım. Defona'ya bir sürpriz yapalım mı sence?
Ama yaptık ya.
Hayır, böyle mesela evimize götürelim edelim biraz.
Bilmem.
Bence olur. Arkadaşlar bu sırada Beril'in de birlik ayıcığı var değil mi?
Hı.
Ne oldu? İsmi ne?
Sert. Neyin ismi? Durun arkadaşlar, şimdi çözüyorum. Unuttum. Ama neyin şeyi işte. Dur ben kanalımın ismi. Ama sen abone değil miydin? Tamam, bir dakika bekle. Şimdi arkadaşlar hemen yazıyoruz. Buraya OykuVePkxd. Sen de Beril bence yaz kanalına, o da baksın.
Tamam.
Yaz bir bakayım hayvana. Evet arkadaşlar. Şimdi OykuVePkxd. Şöyle. Evet, anladı, tamam anladım. <laughs> Tamamdır. Gel evimize götürelim. Evimize götürelim. Hatta bekle, arabaya bindireyim ben. Değil mi? Sen de bin. Beril. Gel sen de takipçimiz. Gel.
Binemiyorum.
Neden? Aa, sorun mu oluştu? Ha. Evet, hemen gidiyoruz. Hı. Evet, üçümüzün evi var sadece arkadaşlar. Şimdi ilk kimin evine gidelim? Beril'in evine gidelim hadi. Gelin. Aa Beril bak, Defna senin evini beğendi.
Evet.
Bakalım. Evet. Bence Beril'in evi arkadaşlar çok güzel. Çok güzel yaratmış bence. Benim evim de var. Benim evim bayağı şey. Bakıyor böyle. Bak çok güzeldi ya.
Evet.
Dur bakayım burada ne var. O oturmayı ay, o burada sürpriz yerler var. Evet. Şimdi evet, benim evime gidelim, gelin. Gelin gelin gelin. Evine bayıldım. Gel. Defona gel bakalım. Sen de gel. Beril'cim. Çıkalım buradan. Gel Defona.
Burada. Hemen bakalım. Benim biraz <laughs> dekorasyonsuz çünkü daha yeni aldım bu evi arkadaşlar. Şimdi böyle mutfağımız var. Sonra arkadaşlar burası giyim odası sırada.
Aşağı düştüm.
Düşmen lazım zaten aşağı. Evet arkadaşlar. Dur. Defona nerede? Görüyor musun Defona'yı?
Ha, tuvalete düştüm.
Tam düş düş zaten oraya düşmen lazım da Defona nerede?
Burada.
Ha. Gel Defonacığım. Ya yerim. Böyle şimdi Defona'nın evine gidelim bence. Gel Defona.
Evet.
Ben seni kucağıma alayım da kaybolma. Gel Beril, sen de beni takip et. Arkadaşlar bu sırada bizi sadece YouTube'dan takip etmeyin. Bizi Youni'den de takip edin değil mi? Değil mi Beril'ciğim?
Evet.
Şimdi Defona'nın evine gidiyoruz. Ben beğenelim. 38. Ha, dur Defona yok. Neredesin? Gel. Ha, fotoğraf çekiyor. Gel gel.
Araya git.
Hı hı. Ne oldu? Neden üzüldün?
Yanlışlıkla üzüldüm.
<laughs> Ya. Evet. Foto. Hadi bakalım.
Fotoğrafına bakacağım ben.
Evet, Youni'sine bakalım.
Ana.
<laughs> Çok güzel çıkmışız. Gel hadi. Gel Defona. Evine beğendim, merak etme. Bu sefer Defona bu videoyu izle. Ne olur.
Buradan. Defona ile sen arkadaş oldun mu Beril?
Ne?
Defona ile sen arkadaş oldun mu?
Ha, dolu ya benim şeyim.
Aa, ha.
Dur ya da sileyim.
Defona ile arkadaş olun. Ne diyor? Daha
Ama kimi sileyim?
bilmem daha tamam, anladım. Hı hı. Ama yine de bence çok güzel.
İstek gönderdim.
Tamam, o
E, aldı.
evine bayıldım. Ve bu sırada Beril burası kayıyor. Çok güzel.
Evet.
Buz kayığı gibi. Evet arkadaşlar. Videomuz sona eriyor.
Evet.
Videomuz sona eriyor. Gelin. Defonacığım. Görüşürüz. Bu sırada canlı yayındasın diyelim. Değil mi?
Evet. Canlı yayın yazalım.
Canlı yayındı bu. <laughs> Şaşırıyorum. Evet, canlı yayındı. Şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, sona veriyoruz. Gel Defona. Benim yanıma gel. Sen de yanına gel Beril'cim.
Çocuğun eli ayağı titriyor bence şu an.
Bence de. Bekle, bu rakunlarımı çıkar bir indireceğim ya.
Ben birlik ayıcımı çıkıyorum.
Ne diyor? Hemen izleyeceğim diyor. Ya. Tamam, zaten bitti. Bitti. Tamam, gelin. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Beril sen de bay bay de.
Görüşürüz. Bye.